Ben Taylan Erdoğan, İmaret Pide Salonu çalıştırıyorum. Şükür iyi bereket versin.
Pandemi döneminde nasıl oldu?
Pandemi dönemi biraz e, sıkıntılı geçiyor tabii.
Evet.
Müşteriler e, bayağı düşme var.
Neler yapıyorsunuz? Sosyal mesafeye, kurallara uyuyor musunuz?
Kardeşim, bütün kurallara uyuyoruz. Dezenfektanlarımızı kullanıyoruz. E, maskemizi, bonelerimizi her gün yeniliyoruz. üç saatte bir maske yeniliyoruz, takıyoruz. Arkadaşlarımızla devam ediyoruz.
İmaret Pide Salonu'nun bir adresini alalım sizden. Nerede?
İmaret Pide Salonu, e, İmaret Camii arkasında, e, Taksiciler Durağı arkası, Lala Sinan Paşa Mahallesi diye olarak geçiyor.
Peki.
Böyle kardeşim.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı.
Sağ olasın.
Abdurrahman El Gazel.
Neler yapıyorsun? Kaç yıldır bu meslekte çalışıyorsun?
Ola bir yıl falan oldu.
Evet. Nerelisin?
Suriyeli.
Evet. Çalışmayı seviyorsun herhalde. Kaç kardeşsiniz?
Aynen. On kardeş.
Hepsi de çalışıyorlar mı?
Hayır.
Siz çalışıyorsunuz. Evin büyüğü müsünüz?
Hayır yok.
Evet. Oldu. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz size.
Sağ olun.